Alayım?
Ya sen diğerini al işte.
Ha, diğerini alayım, tamam. Mesela burada Swain'i alıyorum. Abi bir dakika, 6 değiliz ki amına koyayım.
Aynen öyle. Burada Swain şart. Ne altı olduktan sonra Swain şart burada.
Bence çiçeği oynayalım bu arada.
Sıkıntı yok.
Ananı. Elim kalkmadı diyor.
Kane'deyim ben.
Ya sen ne yapıyorsun kanka? Hem flash atıp bende ghost yok mu amına koyayım? Ne oluyor orada?
Şey oluyor böyle ölümünü geciktiriyor.
Evet bu arada. Başka hiçbir şey yapmıyor. Alanı öl bari mal. Sen onu öldüren mi kill alıyor? Şey gold alıyor.
Sen mesela şu an 350 gold'un var mı?
Var.
Tamam o zaman ikimize de gidiyorum.
Tamam. Sende kaç var?
350 var bende de şu an.
Ha. Hareketsiz bıraktığın rakip şampiyonlara sınırsız kez birikebilen ve zamanla hasar veren bir yakma.
Bak işte en iyi o geldiği zaman bitiyor oyun işte.
Hareketsiz değil.
Stun'ını bir atıyorsun adam yana yana ölüyor.
O ne lan? Her dördüncü saldırıdan fazladan büyük kazı siktir et. Çelişme 12 saniyede varlığını kadar bir büyük... Oo.
Bakalım ne aldın?
Kanka Morgana E'si aldım amına koyayım.
Çatışmaya 12 aynen Morgana şey almışsın.
Şuna bak, yakma hasarım bile ne kadar vuruyor. Çüş. 100 falan vurdu. Daha 5'te 4 level'im. Siktim sizi ki.
Bunlar evet.
Gelin amına koyayım. Riven fokus. Tamam, Pantheon fokus ama.
Ya böyle bir şey mi var adam havada dojladı. İşte ben vuracağım.
Bunlar imkanı yok bizi yemesin bu arada.
Tabii adam öldü zaten.
<laughs> Yakmayı öldü bir de.
<laughs> Çiçeğe oynadı ya. Ben de gidiyorum çiçeğe.
Nerede?
Şurada.
Gelin abi. Dunk. Nice.
Tamam şu an iyiyiz ya.
Ben spell bile kullanmadım. Ghost her tur geliyor galiba, değil mi?
Ghost geliyor evet ya. Sıçra gelmiyor ama. Aynen bir tur bekler.
Ha bak, bir tur boyunca sıçra kullanılamaz, doğru diyor. O zaman Ghost her tur kullanayım bari.
Tabii tabii.
Şimdi ayakkabı mı alacağız?
Evet.
AP, AD, AP, AD, AD, AD.
Büyü. Zırh zırh. Oğlum şunun ismini değiştirmişler ya.
Neyin?
Çelik kaplamalı çizme olmuş zırh botu.
Adı değişmiş.
Ne olmuş?
Çelik kaplamalı çizme.
Çelik kapı. Normalde neydi ki?
Zırh botu. Zırhlı bot ya da öyle bir şeydi.
Oğlum o ilk sezon 8'de öyleydi ama.
Kaan dedi bana, ben de öyle hatırladım vallahi. Oğlum çelik diye bir şey yoktu ya.
Ben nasıl?
Aha.
Ya senin bir ananı
Şu bu Kane'de şey var. Dans ettikçe saldırı gücü artıyor.
dans ettikçe.
Aynen öyle bir kart var.
O neymiş? Ya of. Adam sana attım al.
Ya şunda öyle bir hareket hızı var ki anasını satayım. Gel bakayım gel.
Dang. Gel buraya. Müptezel.
Ki karşıya geçecek, karşıya geçtim.
O çiçeği de bekliyor olabilir. Ha sen de? Ya Ghost'u basayım zaten.
Gel. Dışarıda öl. <laughs> Allah Allah gel.
<laughs> Adam harbiden dışarıda öldü.
<laughs>
Ne alsam? Şunu aldım. Bir de 200, 350, 475.
Çelik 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 çelik.
Bu daha mantıklı.
Oğlum bana bir defa iki tane ulti gelmiş setteyken var ya, adamlar iki ulti direkt yarı.
İki ulti ne lan? Öyle bir şey mi var?
R'ni kullandıktan sonra sıfırlanıyor diye bir şey var, kart var.
Oha.
İşte bir Ivern'da bir gelse var ya.
O kartlar çok şans ki bu arada ya.
Kartlar çok şanslı işte.
<laughs> Kaçıyorlar ya bizde.
<laughs>
Kimi alayım? Kimi alayım?
Al şu can azalan al direkt ya.
Gel dal ya.
Aynen öyle.
Ulti atıyordu, ben de aldım bunu.
Sıkıntı yok.
Doing. He kesin aynen. Kesinlikle benim W'm daha yok aynen.
Tabii tabii.
İnandık ha.
<laughs>
Da Aa! Ananı sikeyim.
Yani inşallah şey olmaz ya. Tam hatırlayamadım şu anda olup olmadığını.
Ne olmaz?
Ben, şey olur işte belki. Anladın. Geri gelir.
Ha geri gelir diyorsun.
Tur bittikten sonra kullandım diye.
Sanmıyorum ya.
Oğlum bir de çiçeğe vurdukça şeyin de azalıyormuş ha.
Ne?
Ultinin süresi. Bak vur. Aa, gerçi geçti.
Yok canım.
Evet, bir 15 saniye falan azaltıyor bir vuruş.
Yeteneklerin birikebilen ve zaman içinde büyü hasar veren bir yakma etkisi uygular. Alev geçidi.
Ben İzbandut oldum.
Eylon'un cesareti. Bir akşam yaptığın eşim. Ben bunu aldım kanka. Tahmin ettiğim şey mi? Değil. Ya şu Timon 2 çok iyi ya. EUS'te gelmişti bir kere.
Ben canını %35 arttır verdi, onu aldım vallahi. Aa, ulti aldın diye ulti atamıyorum lan şeye.
Mantıklı.
Kuleye.
Aa.
Ha.
Oha, Kane'e bak.
İşte diyorum ya işte boyutunu %35 arttır.
2.8K 3600.
<laughs>
Bence Kane'in boyut artması iyi değil ki onun için.
Yani geldi zaten direkt karşımıza.
Bir sikerim onları. Teemo'nun kalkanını bekleyelim.
Aynen öyle.
Sonra ben Teemo'ya ulti atayım.
Sıkıntı yok. 12 saniye değil mi o?
Keşke flash'ım var, evet. Benim de aynı işte. Bak gitti mesela.
Buralara dikkat.
Ben de gelseydim keşke.
Ben direkt yardırdım ya. Gel bakayım. Helal.
Adam nereye flash attı ya? Şurada bir yerde.
Kane'in hasar fena bu arada. Çiçeğe gidiyorum ben.
Ya bu ghost bastı. Nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun?
Ben öldüm.
Geldim.
Vallahi öldüm. Çok vuruyor oğlum o adam.
Kanka. Yani normal mi? Normal. Kane.
Ne almış?
Of ya. Yarraydık. Yenilmezi. Gerçi ürün yok ki bu oyunda. Doğru. Benim zırh mı kassam bir tık ya? Bir Rylai alayım sonra bir zırha gideyim. AP'ye bence artık ihtiyacım yok. Çünkü bayağı bir AD'ler. Önerilen kısmı yine bug'lı. Anasını avradını iki maçları bug'lı amına. Çivili zırh alalım mı?
Abi adam eğitime başlıyor.
Çivili alayım ya. Can yenilemesini de engeller. Kim var karşıda?
Swain'le şey.
Kurt niye böyle? Dong. Dur ben Swain'i alayım. Gel buraya Mürtezel.
Al.
Dong. Ölümlüler diyarından sana bir Boeing getirdim. Dang. Gel buraya. Aman koyayım. Ölümlü pezevenk. Benden kaçabileceğine inanıyor musun? Flash atmayacağım buna ya.
Lan!
Aa öldüm lan.
Oğlum. Gitti sanıyordum.
Amık nafirisi ya.
Vallahi gitti. Oğlum o çok sıkıntı ya.
Ya bok gibi çar anasını sikeyim.
Vallahi çok sıkıntı.
Köpek oynuyoruz amına.
<laughs>
Bu ne? Çatışma başlangıcı otomatik olarak etkinleşir. Kullanılan bir sonraki tur 300 can sağlar. Artı %10. %10 kaç gelecek? Oradan öyle gelse aldım bunu ben ya.
Allah.
Bakayım kaç can olacak? 4300. Ben şunu bir alayım, sen bir vurama onu.
Hayır.
O Kayn bizi sikecek ha.
Evet. Şu.
O Kayn harbi bizi sikecek. O oyunu bitirdi. Gelen karta bak amına koyayım. Adamın bir Q'su var. Map kadar.
<laughs>
Bir de bendeki büyü hasarı şeyde de var.
Ya bunda ilk ne yapsan ya? Direkt Kane'i alıp şey mi yapsan diyeceğim de.
Alayım mı Kayn'i? İstiyor musun? Ama sen Teemo geçebilecek misin?
Ya şey yapar mısın? Bu da doğru. Ha Teemo'ya. Tamam ben bekliyorum şu an. Kane'le fight atma. Karakter ısınıyor bir yerde.
Yarrağı yedik. Oha ya. Of. İki tutturamıyorum ki Teemo'ya tuttursam. Oha. Burada yiyecek yemiş.
Tek yok mu?
Yokmuş ki.
Çıkmamış.
Yarrağı yedi. W. Ah be abi. Aha. Ya bir şey söyleyeyim mi? Ben Teemo'yu kesebilseydim kazanmıştık.
Ya sıkıntı yok ya.
Benim skill'lere tutturmam lazım ya. Komuta sancağı CW'si kazan. Komuta sancağı takım arkadaşlar kısa sürede güçlendirir. Ya bir siktir git. Yakın dövüşçü sen 200. Menzili sen 100 saldırı menzili mi?
Güzel aslında. Ben onu aldım.
Kanka bir dakika. Onunun amına koyayım.
Evet evet aha, şuradan vurabiliyorsun işte.
Oğlum çok daha uzaktan da vurabiliyorum. Bak buradan vuruyorum şu an bak buradan.
Bakayım. Yani evet vuruluyor.
Teemo falan bak ghost bastığım an bitti herkes. 3 kere vursam zaten hareket hızı da gelecek. Oha! Oğlum Q'nun menzilinin ucundan vurabiliyorum adamları. Bu arada 12.000 hasar, 11.000 hasar attım şey az önce kuklaya.
<laughs> Gayet güzel.
Bu ne?
Samira da sıkıntı ya. Bu da fazla vuruyor. Swain'e mi alıyorsun ultiye? Bak bu dans ediyor.
Swain'i alacağım da. Gel buraya. Aman koyayım. Ölümlü fani. Seni ananı sikeyim. Çok da ölümlü değilmiş. Yok çok da ölümlüymüş aslında. Boeing. Ha vuramadım tüh.
Nerede bunlar ya? Tam benim hasar da vardı ya. Şuna baksana.
Önce eşya mı alayım? Hay ananı sikeyim. Dur alayım bekle. Ne alsam lan? AD bir şey lazım ya. Zırh veren. 5 50 zırh. 50 zırh. %7 hareket hızı. 500 can ama. Bu daha mantıklı ya.
Bu koruyucu melek alsam mı ya?
Aa, olabilir lan.
Aldım ben. Ben aldım. Bir dahaki turda botu satıp şey alırım. Saldırı gücü veriyor mu?
Botu satmam ben. Şu muhafızın ötüsünü satacağım bir dahaki tur.
Veriyor.
Kimler kaldı? Elenen yok mu? Bir kişi elenmiş.
Elenen aynen bir kişi.
Karşıdakiler kimler? Morde ile. Morde mi? O biziz amına koyayım. Ananı Kane'i mi alsam lan?
Ha şu Kane. Kane'i al ya. Sana bir şey diyeyim mi? Kane'i al.
Ama ona kesemem ki kanka. Sen de Teemo'ya yetişemezsin. Ben Teemo'yu kesmem lazım. Oo mantar sayısına bak.
Oğlum mantar çok var ya.
Orospu çocuğu.
O zaman Ben bununla dalaşmıyorum ya. Ortada bekliyorum. Dans ediyor ki.
Dong. Don.
Tamam koruyucum var benim, ölme.
Ananı sikeyim. Ya. Teemo'yu kestim bu sefer de.
Sırf şunu almam lazım ha. Aa benim menzilim var.
Aa, sende de menzil şeyi var lan.
Doğru. Ultimi bekleyeceğim.
Kaç saniye?
14.
Yok ya. Oha! Ah be.
Ya oğlum alırım bak. Alırım da işte. <laughs> Çok can çek şey var.
Evet. Ona anti-heal falan lazım.
Oğlum W'm 4145 vuruyor <laughs> işte.
O Kayn beni nasıl öldüremez ki? Gerçi ben o adama can kastıkça o adam bana daha çok vuruyor. Ananı sikeyim.
Oğlum Kane'de de bak. Kane'de ne var? <laughs> Koruyucum benim.
Oha.
Ben bir çivili alıyorum. Çivili şart oldu buna ya. Ama almayacağım ya. Ben hasara gidiyorum.
Gargoyle aldım ya ben. Gargoyle. Bir de
Sterak aldım. Ne kadar kalkan veriyor bana?
Sterak da mantıklı.
4100. Oğlum 4K kalkan veriyor. Bir zahmet kesemesin artık.
Ya bilmiyorum, zor ya.
Aha. İzliyoruz.
Yine kaybedeceğiz muhtemelen.
Oğlum 10K canım var neredeyse ya. Ölmeyelim bir zahmet.
Çok Kane'e öyle bir kart gelmiş ki orospu çocuğu. Gelebilecek en iyi kart gelmiş ya adama. Bu arada bana gelse o kart var ya.
Evet.
O efsanevi kart mı? Normal kart mı?
Herhalde. Üzeri parlıyor ama.
İşte onu soruyorum.
Aynen iz parlıyor parlıyor.
<laughs> Ha, onu görebiliyor musun?
Swain'de de var. Bak mor olanlar şey işte.
Aa evet. 15'te değişken kuvvet veriyor. Oha, çok OP. Ama Kayn ölmeden hiçbirini öldüremezler ki.
Alperen şey yapalım.
Ne?
Kane'i direkt ultiye alma. Ben Kane'e ulti atacağım. Canını olabildiğince kadar azaltacağım. Canını azalttıktan sonra al onu ultiye.
Kayn ultiyi alayım diyorsun.
Ama ben ilk önce bir ona ultileyim onu. Bana R'sini atarsa direkt çıktıktan sonra al onu ultiye.
Tamam. Tamam.
Çünkü yani başka türlü aklıma başka bir şey gelmiyor. Bir de öyle deneyelim.
Ya deneyelim de o bence çok yaş bu arada. Bilmiyorum. İşe yararsa çok şaşırırım yani.
Bir de sen onun skill'lerini falan al. Skill'lerini demişim. Gücünün belli bir kısmını falan alabiliyor ya. Ne bileyim belki iş yapar.
İşte onu öldüremem birebir de. Sıkıntı orada zaten. Çok güçlü oğlum adam bana nazaran.
Teemo, Teemo diyorsun o zaman. Sıkıntı yok ya.
Dur, takım arkadaşının canı 130 yerin altına düşüren kendi canından bir... Ya bir siktir git. Bugün demedik bir kazanırsın. 4 saniye boyunca içinde hiçbir birimin kat edilmediği bir alan var. Oha! Aha! Kindred ultisi geldi bana.
Harbi mi? Helal.
Alayım mı?
Al.
Aldım kanka.
Çok çok.
Ben W basarım. Aa. Aa, spele gelmiş. Yanımda dur o zaman.
Sıkıntı yok.
Ama artık ghost'um yok.
<laughs> Artık bastım.
Yarraydık. Bu ne? Bu ne yapıyor? Ha.
Stun atıyor arkasına geldiği yerde.
Bak bak şurada dans ediyor şu işte ya.
Şuna bakın nereden nereye vuruyor amına koyayım. Yok abi bu.
Ben kesiyorum ha bunu.
Tamam.
Ultisini attı bana. Öl bakayım.
Doing. Doing.
Kestim mi onu? Tamam geride dur.
Onu kestim.
Çiçeği beklesene sen. Sana oynayacak aynen.
Yayındayım. Kapıyı kapatsana. Ya. Oğlum. Sonra. Kanka bu tur bana yazlar. Bizimkiler odaya geldi. Şu Kindred ultisini atamadım ya.
Ah be.
Atsam var ya. Ölmüyoruz kanka. Valla ben de ölmüyorum, sen de.